Borsa İstasyonu'yla hafta ortasının haber akışına hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte önemli haber başlıklarını inceleyeceğiz. Hızlıca endeksin analizini yapacağız. Ve bildiğiniz üzere bugün Türkiye saatiyle saat dokuzda Amerika'nın e, F E D indirimleri, F E D faizleri belli olacak. Ve yarın yani Perşembe günü on bir Aralık'ta ise politika faizleri belli olacak Türkiye için ve bakalım ne olacak? Çünkü fiyatlama yapıldıysa demek ki bir sıkıntı var demek. Bunu da birazdan endeksi incelerken zaten konuşacağız üzerine. Ama baktığımız zaman hisselerde de ciddi bir geri çekilme oldu. Özellikle son kapanışa doğru son bir saatte, bir buçuk saatte ciddi bir gerileme oldu. Hepsini hızlıca inceleyeceğiz bu bölümde. Şimdi öncelikle önemli haber başlıklarımızdan bir tanesi, e, bildiğiniz gibi J P Morgan'ın önceki verisi yüzde otuz, e, bir asgari ücret zammıydı geçen sene ve birebir nokta atışı olarak gerçekleşti. Bu on iki aylık beklenen enflasyonla uyumlu olaraksa yüzde yirmi beşlik bir, e, faiz söz konusu, yüzde yirmi beşlik bir artış söz konusu olacak. Yani bu şartlar altında bakınca ortalama yirmi yedi bin liraya gelmesi bekleniyor asgari ücretinde. Bunun açıklaması yani merakla bekleyeceğiz çünkü yirmi yedi bin liraya bakalım bir itiraz gelecek mi? Çünkü normalde beklenilen, e, en az otuz bin lira olmasıydı. Ama yirmi yedi bin lira yine baktığımız zaman bu enflasyon ortamında daha makul görünüyor. Merkez bankalarında da şimdi, e, özellikle şöyle önemli bir durum var. Bu dezenflasyon sürecinde sıkı para politikaları uygulanırken de bununla birlikte tabii ki büyümenin sürekli devam etmesi gerekiyor. Yani bu faizler belirli bir süre böyle devam ederken aslında sektörlerdeki daralma çok daha önemli bir, e, rol oynuyor burada. Ama iyi niyetli ama hatalı para politikalarının bedelinde ağır olacağını söylüyor Financial Times. Yani siz, e, elinizde bir para kalmıyor. Yani aslında bahsedilen şey tam olarak şu: Türkiye son dönemde enflasyonunu düşürmeye yönelik bir dezenflasyon sürecine girmiş olsa da uluslararası basında özellikle Financial Times'ın altını çizdiği temel risk, geçmişte uygulanan iyi niyetli ancak hatalı para politikalarının bugünkü dengeler üzerinde gecikmeli etkileridir. Yani ileriki dönemde bunun etkilerini çok daha belirgin bir şekilde hissedebileceğimizden ve bozulan fiyatlama davranışları, e, bugün sıkı para politikasının daha sert ve uzun süreli uygulanmasını zorunlu kıldığını söylüyor.
Bu dezenflasyon sürecinin hedefi fiyat istikrarını adım adım tabii yeniden test etmek olsa da geçmiş para politikalarının birikmiş maliyeti nedeniyle ve bu süreç hem ekonomik hem aktivite üzerinde baskı yaratıyor. Ya doğal olarak da önceki dönemler yanlış yönlendirilmiş para politikalarının e, zorunlu bir düzenlemesi haline geliyor. Yani kısacası Türkiye bugün doğru yönde ilerlese de geçmiş politikalardan kaynaklanan yapısal maliyetler her zaman süreci uzatıyor, uzatıyor ve dezenflasyonun başarıya ulaşması için de para politikası ile maliye politikasının sıkı bir e, yani eşgüdüm içinde devam etmesi gerekiyor. Şimdi tutarlılık olmadığı sürece e, biz halk olduğumuz için, yani halkın içinde, ülkenin içinde yaşayan insanlar e, bu dezenflasyon sürecini zaten hissediyoruz. E, kazançlar belli ve ürünlere gelen zamlar belli. Yani hayatın standa, hayat standartının, yaşam standartının belirli bir düzeye çekilmesi söz konusu ve tabii ki artık orta sınıf diye bir şey de kalmadığı için birazcık da zor geçen bir dönem oluyor ülke açısından da. Ve gel gelelim tabii ki asıl önemli haberimize. Bildiğiniz üzere yarın politika faizi açıklanacak. yüz yüz elli baz puanlık bir indirim beklentisi var. Tabii bu beklenti neden gerçekleşecek onu da değerlendireceğiz. Çünkü dediğim gibi borsanın kapanışı sanırım bu politika faizinin daha aşağısında gelmesinin beklentisi üzerineydi. Ya da yine bir farklı bir haber akışı var bilmediğimiz. Çünkü hisselerde çok ciddi bir geri çekilme oldu. Özellikle son bir bir buçuk saatte. Burada asıl beklenti yüz yüz elli baz puanlık bir indirim olsa da yani gördüğünüz gibi burada otuz sekiz seviyesine, yani yüzde otuz sekiz seviyesi zaten sürekli dillendirilen bir seviyeydi ve ne yapılıp ne edilip bir şekilde o seviyeye gelindi. Keşke en az iki yüz elli baz puan gibi bir e, politika faizi indirimi olsaydı da en azından hem sektörlerde hem de e, yatırımlarda birazcık daha bir yukarıya doğru bir hareket izleseydik. E, aranızda esnaf olanlar da muhakkak vardır. E, gerçekten şu anda paranın bir şekilde nakde dökülmesi ve nakite ticaret inanılmaz zayıf bir hale geldi. E, bunu burada ihracat yapan insanlar için tabii ki konuşmuyorum. Ama ülke içerisinde herhangi bir şey almak ya da satmak şu anda gitgide zor bir hale geldi. Bildiğiniz üzere zaten altında muazzam bir yükseliş oldu. Altın Bunun önüne en büyük ket vuran sebeplerden tabii ki en başı çekenlerden bir tanesi. Onun dışında da yani mevduat faizine baktığımız zaman da hala ciddi bir gerileme olmadı. Hala e, günlük getirileri ve aylık getirileri gayet iyi seviyelerde. O yüzden insanlar şu anda parasını güvenli liman olarak gördükleri altın ya da mevduat faizinde tutmaya çalışıyorlar. Ki bunun yanında bildiğiniz üzere şunu da hemen göstermek istiyorum. Burada gümüş de ciddi bir peak yaptı. Yani o da sert yukarıya doğru gitti ve gümüşteki artık yani altınla birlikte normalde hareket etmesi beklenen gümüşün de ciddi bir değer kazanması ya burada insanları doğal olarak birazcık daha değerli madenlere doğru itmiş gözüküyor. Şimdi hızlıca endeksimize de gelecek olursak, endeks bildiğiniz üzere bugün eksi sıfır nokta kırklık bir negatif kapanış yaptı ve gün içerisinde sürekli sıfır elli pozitif seyrederken özellikle son bir buçuk saatte ciddi bir satış baskısı oldu zaten viop'ta da ve hemen ardından da eksi bir kapanış geldi. Önemli bir banttı ee, ama hala iyi yerdeyiz. Yani on bir bin yüz ellinin üzerinde kalmamız bizler için çok önemli olacak. Eğer ki on bir bin yüz ellinin altına doğru düşersek de tabii ki ilk çekilmeyi bekleyeceğimiz yerler tekrar on bir binin altı olacak gibi gözüküyor. Umarız ki böyle bir şey olmaz. Yarın da politika faizinden de olumlu haberler gelir ve bizler de eski zirvemizi kırmaya yönelik hareketimize tekrardan devam ederiz. Baktığımız zaman yan kağıtlarda da ciddi bir satış baskısı vardı. Şimdi tabii ki satış baskısı olmasına herhangi bir şey demiyoruz. Lakin yani birçok insan özellikle bu tarz ciddi kararlardan önce tabii ki yanaşmaz. Yani borsa hareketlerine, bu Amerikan borsası olsun, yerli borsamız olsun vesaire, yani yanaşmaz. Ama bu denli bir baskı. Şimdi yarın haberler olumlu geldiği sürece tabii ki e, trade edenler boş yere stop olmuş olacak birincisi. İkincisi, yeni maliyetlenme yaptığınız kağıtlar varsa e, gereksiz yere eksi yemiş olacaksınız. Girdiğiniz yerde kağıt eğer ki tekniği güzelse ve takası güzelse muhakkak gitmeye devam edecektir. Maliyet düşürmek için bir fırsat oluşturmuştur. Lakin şimdi burada baktığımız zaman özellikle bankacılık endeksine, bankacılık endeksinde ciddi bir satış, yani eksi ikinin de üzerine kadar çıkmışken burada o on altı bin yüz yetmiş yedi bantlarına gelmişken sonradan tekrar bir alımla birlikte eksi bir otuz sekizlik bir kapanışı oldu bankacılık endeksinin de.
Önemli noktalardayız. Önemli kırılım noktalarındayız. Yani borsa artık bu alandan itibaren, bu aralıktan itibaren burada yönünü tayin edecek. Eğer ki aşağıya doğru gidersek bu politika faizinin fiyatlamasıyla birlikte maalesef ki artık Ocak ayına kadar borsamızı on bir binin altında seyredeceğiz. Ama olur da olumlu bir haber gelirse de on bir binin üzerinde, beklentinin üzerinde de bir haber gelirse ciddi bir anlamda artık on bir bin beş yüzü de kırmayı bekleyeceğiz. Sorularınız varsa benimle paylaşabilirsiniz. Ee, sizlere de bir müjde vereyim. Artık Telegram kanalımızı aktif hale getirdik. Telegram kanalının linkini de aşağıya bırakacağım. Bundan sonra gün içi aktif paylaşımlar yapacağım. Tabii ki belli başlı e, önemli haber akışları ve bunun üzerinde olan paylaşımlar. Sorularınız olursa da bana özelden tabii ki yazabileceksiniz. Bu konuda da herhangi hiçbir sıkıntınız olmayacak. Ve tabii ki diğer enstrümanlarda da sizlere bu durumları rahatlıkla açıklayabilmek amaçlı e, bu videoda göstereceğim bunları da. Şimdi eski zirvesine gelmesi için ciddi bir Bollinger Bandı'nın üzerine atmaya çalışıp da tekrar bir doji mumla aşağıya doğru çekilme oldu. Burada çekilmesini beklediğimiz yerler önceki videoda da söyledik sizlere dört bin yüz elli dolar bantlarıydı ve bu bantlara gelmeden de buradan tekrar bir güç almadan da yukarıya doğru hareket etmeyeceğini düşünüyorum ben şahsım adına. Ki korku endeksinin burada artık aşağıya doğru düşmesi de dahilinde e, altının bir süre dinlenmesi gerekecek. Eğer ki yeni zirveyi yapamazsa, yani all time high dediğimiz e, kısma çıkamazsa altın muhtemelen dinlenme sürecine girecektir. Ve daha önceden analizini de etmiştik zaten. Dinlenme seviyelerini de ben e, üç bin dört yüzde üç bin altı yüz dolar olarak düşünüyorum. Çok da fazla bir geri çekilme olmayacaktır. Şimdi Nasdaq'a baktığımız zaman Nasdaq'ta da aynı Türk borsasındaki gibi bir e, durum söz konusu. Orada da aynı zamanda politika faiz, yani F E D faizleri beklentisinin şu anda fiyatlaması hafta başında yapıldı. Şu anda bu faiz indirimi açıklandıktan sonra, F E D faizleri açıklandıktan sonra bakalım nedenli bir hareket göreceğiz. Keza S and P'de de aynı şekilde S and P'de de bir geri dönüş vardı. Buradan muhtemelen artık F E D kararıyla birlikte yukarıya yönlü hareketler devam edecektir diye düşünüyorum. Daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız tabii ki aşağıdan bildirimlerinizi açıp haberdar olabilir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve tabii ki destek olmak amaçlı abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler, saygılar.